Anneciğim, yine bir daha söyle. Ben uyuyana kadar hep söyle. Kendi annesi mi yeni söylüyormuş?
Hayır, hayal görüyor sadece. Ama Mavicim belki kendi annesiyle yaşadığı... Hayır. Hayır dedim. Sadece hayal kuruyor. İşinize bakın. Sessiz olun, uyusun.
Uğurlu sabunumu gördünüz mü?
Banyoda. Ya kızım zaten 2 saatliğine gidip geleceksin. Yatıya kalmıyorsun.
Olsun, ellerimi yıkayacağım ya. Ya Bambi de benim gibi olursa?
Ne olmuş sana?
Ben Pınar teyzelere gittiğimde çok mutlu olmuştum. Ama çok mutlu olunca üzgün gibi oldum. Çünkü aklıma annem geldi.
Onun aklına gelmez. Bambi annesini babasını hatırlamıyor çünkü.
Hatırlamıyor mu? Neden? Onlar öldüklerinde çok mu küçükmüş?
Sus! Neyse ne, sana ne? Bir daha Bambi'nin annesi babasıyla ilgili hiçbir şey söyleme. Duydun mu?
Tamam.
Sakın. Geldiler geldiler. Hazır mısın peki Bambi?
Hazırım, hem de aşırı çok hazırım.
Hadi.
Çocuklar gelir şimdi, heyecanlılardır muhtemelen.
Günaydın.
Günaydın Bambi.
Günaydın. Çantanı ben alırım, sen hiç yorulma.
Saat 5'te bekliyoruz sizi. Bambicim, herhangi bir sebepten daha erken dönmek istersen Şermin Hanımlara söyle, onlar bizi arayacaklar, tamam mı?
Tamam.
Tamam, görüşürüz.
Hadi gel. Görüşmek üzere.
Bence çok mutlu olacaklar.
Senin sayende. Yaptığın çok büyük bir fedakarlıktı.
Teşekkür ederim. O kadar da değil.
Her ne kadar yönteminizi onaylamasam da senin de arkadaşın için çabalaman çok büyük bir şeydi Mavi. Siz çok iyi çocuklarsınız.
Hadi ekmek alınacak hadi. Hayaletin işi var. Gidin ekmek alın. Bir işe yarayın. Hadi.
Sen Serçe'ye niye öyle kızdın? Bambi'nin özelliğini sorunca hani. Bu boş ver. Ya ama merak ediyorum. Bambi gerçekten hatırlamıyor mu onları? Gerçi ben onlardan bahsettiğini hiç duymadım. Ben geldiğimden beri sadece Jülide de sayıklıyor.
Senin tacın nerede? Çıkarken başındaydı.
Bakkala mı düştü yoksa? Bekle beni, ben hemen geliyorum. Bekleyemem canım, kendin gelirsin. Ya bekle.
Merhaba Mavi.
Senin ne işin var burada?
İngilizce öğretmenim de benim bu sokakta da ona gelmiştim. Oturabilir miyim?
Otur.
Mavi, dün Mozi'yi koruman çok cesurca. Çok güzel bir davranıştı yani.
Gıcıklığınızı dönmem mi?
Ha, evet. Bence sen çok güçlü, çok cesur bir kızsın. Mavi, ben sana hayranım. Benim kız arkadaşım olur musun?
Biz gönderdik hayalet. Ama ya onlar da Dodo'nun ailesi gibi kötü çıkarsa? Mozi sen nerede kaldın ya? Orada 2 saat bekledim gelmedin. Tacını bulamadın mı?
Bulamadım.
Aman ya. Sakın çeker ailemi izleyeceğim deme. Bir daha Jülif'i görürsem kusacağım ya. Gerçekten.
Beğenmiyorsan odaya gidebilirsin. Ben açtım çünkü benim canım izlemek istiyor. Aa pardon. Bize ne istememiz gerektiğini sen söylüyordun değil mi?
Mozi, sen tacını bulamadın diye mi bu kadar heyheylendin? Üzülme. Yenisini alırız. Olmadı kendimiz ararız. Mozi? Ya ben sadece şaka yaptım. Niye bu kadar kızdı ki? Hastanedeki kimmiş söylemedi mi? Ya Bambi'ye bir şey olduysa?
Bilmiyorum abi, sormadım ki. Cikcik çok sinirliydi. Bizi yuvanın önünde indirip gitti. Geldiler.
Bambi! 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 Bambi'nin nesi var?
Sakin.
Ne oldu Bambi'ye? Bambi!
Tamam sakin.
Bambi!
Korkacak bir şey yok kızlar.
Bambi!
Bambi'yi Şermin Hanımlar da fenalaşmış biraz.
Bambi?
Bambi! Yürü!
Geç hadi geçin geçin.
Dodo geç içeri. İçeri geç. Gel Dodo gel. Bambi? Ne oldu? Niye fenalaştı Bambi? Ne yaptılar ona söylesenize.
Dodo gibi mi olmuş? Kötü mü davranmışlar ona?
Hayır onlar hiçbir şey yapmamışlar merak etmeyin. Bambi biraz fazla heyecanlanmış ama şimdi iyi. Biraz uyusun kendine gelecek.
Siz başında bekleyin.
Mahir Bey. Mahir Bey bir sakin olur musunuz lütfen?
Olamam Ayşegül Hanım. Artık olamam. Ya kimi gönderdiysem ayılıp bayılıp geri geldi. Ya biz seçiyoruz aileleri olmuyor. Onlar seçiyor yine olmuyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bence sizin seçtiğiniz ailelerin hepsi manyak. Yani çocuklara işkence ediyorlar bayıltana kadar.
Şermin Hanım'la Murat Bey gayet düzgün insanlar. Ailelerin hepsini titizlikle seçtim ben. İşimi düzgün yapmamakla itham edemezsiniz beni.
Yani bunların hepsi şımarıklık öyle mi yani?
Ya yapmayın Allah aşkına Mahir Bey. Kimse şımarıklıktan bayılmaz. Psikoloji bilimine karşı kör olduğunuzu biliyorum ama bu kadar...
Ben size bir şey söyleyeyim mi Ayşegül Hanım? Bütün bunların hepsini siz yaptınız. Bu çocukları bu hale getiren sizsiniz. Ben size söyledim. Bu çocuklara yüz vermeye gelmez dedim. Bak canı bir şey istemeyen ayılıp bayılmaya başladı bile.
Ne yapıyorsun? Rahat bırak onu. Ah. Zülfü yüzünden yaptın değil mi? Vazgeçmedin ondan. Aileye gitmemek için numara yapıyorsun. Şımarıklık yapıyorsun.
Hayır.
Doğruyu söyle.
Mavi. Benim annemle babam nerede?
Nereden çıktı şimdi bu?
Benim annemle babam vardı. Onlar beni çok seviyordu. Ben onları unuttum. Ben çok kötü bir çocuğum.
Annemle babam nerede benim?
Sen onları unutman gerektiği için unuttun. Yine unut.
Ama ben unutmak istemiyorum. Hatırlamak istiyorum. Nerede annemle babam benim? Nereye gittiler?
Bilmiyorum neredeler. Boş ver onları Bambi. Nereye gittilerse gittiler. Sen kendine yeni aileni buldun artık.
Bulmadım. Annemle babam bir yere gittiler. <laughs> Geri gelecekler. Bir yere gittiler. Gittiler.